Ama hiç sorun değil, hiç sorun değil. Ee, bugünü bitirmemek için elimden geleni yapacağım sizler için. Ee, öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum sizlere. Uğur Aydın ben, Uğur Aydın. Ee, yaklaşık olarak on bir sene olacak. Güneydoğu Asya'da, Uzak Doğu'da yaşıyorum. Ee, evim Bangkok'ta, yani bu şehirde yaşıyorum ama sadece Tayland değil, aklınıza ne kadar ülke geliyorsa Doğu Asya'dan, hani Japonya'dan, Güney Kore'den, Tayvan'dan tutun, Güneydoğu Asya'da Singapur'a, Hong Kong'a, Endonezya, Malezya'ya kadar birçok bölgede, e, rehberlik yapıyorum. Bugünden itibaren bir hafta boyunca, e, ben sizlere eşlik ediyor olacağım. Yani turumuzun iyi geçmesi için elimden geleni yapıyor olacağım diye. Tabii öncelikle herkese geçmiş olsun. Malum ülkemizde büyük bir felaket yaşandı ve hala devam ediyor.